Ay yeter artık anne, vallahi dayanamıyorum. Yani her an sizin yanınıza dönebilirim. Ha, anlıyorum, bir kadının yeri kocasının yanıdır. Ama benim kocam hiç evde oturmuyor ki. Her gece içiyor. Bak saat 12 oldu, hala ortalarda yok. Ama sen de beni hiç anlamazsın zaten. Geldi galiba, kapatıyorum. Tamam tamam, sonra konuşuruz hadi.
Her gece barda, gönlüm hovarda, çalsın sazlar öpeyim abicim.
Neredesin Seyfi?
Orada burada içtim. Bir viski getir şurada da içeyim abi.
Allah seni kahretsin Seyfi.
Ya Rabbi şükür.
Her gece her gece bıktım artık. Bu evlilik böyle yürümez. Her gün sarhoşsun be.
Bu kadar içsen sen de sarhoş olursun be.
Allah'ın cezası. Ama bende kabahat. Beni ne doktorlar, ne hakimler, ne mühendisler istedi de vara vara sana vardım. Keşke onlara varsaydım, ne rahat ederdim be.
Seni hangi doktorlar, hangi hakimler, mühendisler istedi de varmadın be? Nerede be? Memlekette mühendis doktor mu kaldı be?
Şişli hakimi Halil Bey istemişti. Ne de yakışıklı adamdı.
Demek öyle.
Davacı Abdülcabbar!
Evet, bunu da bitirdik. Al evladım şunu icra kalemine yolla, daktilo edip taraflara tebligat çeksinler. Evet, yeni dava dosyası, yeni dosya sıradaki dava 94'e 793. Tahliye davası. Davacı Abdülcabbar. Ya bu isim bana hiç yabancı gelmiyor. Oğlum çağırsana şu Abdülcabbar'ı bana.
Çağırdım efendim, çağırdım.
Ha, peki davalı Halil Hacıoğlu. Bu isim de bana hiç yabancı gelmiyor. Çağırsana evladım şu Halil Hacıoğlu'nu da.
Halil Hacıoğlu sizsiniz hakimim.
Ben miyim?
Sizsiniz efendim.
Tabii ya, evet.
Aa, Abdülcabbar Bey, bu ne hoş sürpriz.
Ben de labali olmayın hakim bey. Davacıyım. Çıkın evimden.
Abdül Beyciğim ayıp ettiniz. 3 ay kira ödeyemedik diye insan hemen dava mı açar? Yakışıyor mu size hiç?
3 değil efendim. Tam 6 aydır kira vermiyorsunuz. Çıkın evimden.
Ya, o kadar oldu demek. Peki, yaz kızım. Gereği düşünüldü. Davalı Halil Hacıoğlu, yani ben 6 aydır kirayı ödeyemediğimden bu kışta kıyamette sefil olmak üzere çoluğu çocuğu sokağa atma bahasına.
Hiç duygu sömürüsü yapmayın. Gördüğünüz gibi duygulanmıyorum.
Peki ulan kara vicdanlı, tahliyeme karar verdim. Hiç olmazsa bir ay müsaade et de yeni bir ev bulmaya çabalayayım.
Düşünürüz, tamam hadi.
Bu muydu seni isteyen hakim?
Evet buydu ama yani o zaman çok şeydi. Yaşlanmış.
Al kızım, daktiloya çek, sonra taraflara tebliğ et.
Tamam efendim.
Duruşmalara ara veriyorum. Gidip biraz ağlayacağım. Sizin neyiniz vardı?
Yok bir şey. Öyle geçiyorduk uğradık.
Ya.
Hayırlı günler.
Neydi seni isteyen mühendisin ismi karıcığım?
Emir Arsebük, makine mühendisi.
Hı. Gel bakalım, gel, gel.
Selamun aleyküm hemşerim.
Aleykümselam, buyurun. Ne istemiştiniz?
Biz bir mühendis arkadaşa bakmıştık. İsmi Emir Arse Düdük.
Arsebük beyefendi, Arsebük. Kendisini niçin aramıştınız?
Ha, Emir benim arkadaşım olur. Onunla görüşecektik.
Öyle mi? Ama ben sizi pek çıkaramadım.
Sen niye çıkarıyorsun ki hemşerim? Seni çıkarman gerekmiyor. O çıkaracak. Biz bir tahkikat yapacağız. Hop, ne bakıyorsun bakayım karıya? He? Diktin gözünü karıya bakıyorsun, anladım.
Emir!
Nazmiye, sensin, sen. Hay Allah, ne kadar da değişmişsin ya.
Zaman işte geçiyor Emir.
Ya.
Hani lan bu herif mühendisti?
Evet Emir, hani sen mühendistin, yoksa beni kandıracak mıydı? Sen bekçisin.
Yo, hala mühendisim. Ama fabrikanın mühendis kadrosunda değil, bekçi kadrosunda iş vardı. Ben de ona talip oldum. İşte gördüğünüz gibi buradayım.
Şimdi anladın mı karıcığım düdüğün ne iş yaptığını? Hadi yürü gidelim.
Alas mı aldık Emir?
Hadi.
Otursaydınız çay filan.
Tamam düdükçüm, senin işin var, biz seni meşgul etmeyelim.
Ama kazancı mühendislerden çok, çok daha çok.
Doktor bey.
Seyfi, korkuyorum, görmeyelim ne olur.
Hayır, sen arandın, kaşındın, ben de seni kaşıyacağım.
Allah'ım inşallah bunun durumu iyidir.
Hemşerim Doktor Erdem Toker Bey'e bakıyor.
Vallahi bizim belirgin bir isim arayışımız yok. Herhangi bir doktor yeter bize. Baksana adam ölüyor.
Hemşire hanım, Doktor Erdem Toker Bey.
İçeride.
İçeride.
Seyfi, hadi evimize gidelim ne olur.
Demek seni kimler kimler istedi ha?
Hadi Seyfi.
Doktor Erdem Toker.
Karşıda. Aç ağzını bakayım. De sen şu stetoskopu kalbine koy, ucunu da kulağıma koy. Sen de şu telefonu aç, avizeyi kulağıma koy. Ver. Alo. Ha, evet benim karıcığım. Hayır beklemeyin, gelmeyeceğim. Ne mi yapıyorum? Karı oynatıyorum. İnsan nöbette ne yapar lan? Delirtme adamı. Bağırma lan. Sana demiyorum. Adama diyorum. Cehennemin dibine git. Orada da şeytana benden selam söyle. Kapat lan şu telefonu. Sıkıca vur oraya.
Gördün mü karıcığım? Ben sana hiç böyle bağırmıyorum. Sadece içki içiyorum, o kadar.
Haklısın kocacığım.
Ne vardı?
Erdem Bey.
Evet.
Doktor bey, bu adamın akciğerinde ne var?
O adamın akciğerinde dumanlanma, benim de beynimde dumanlama var. Ne vardı?
Erdem Bey.
Evet.
Beni hatırladınız mı? Hani 15 yıl önce beni istemiştiniz.
Hı? Ben ne istesem olmaz ki zaten. Müşteri. Bakın olmadı. Çünkü hemşire yok. Hemşire nerede? Hemşire hanım!
Tamam, tamam doktor bey, tamam. Kolay gelsin.
Hah.
Kolay gelsin.
İyi günler.
Hanginiz öksürüyordu?
Oh.
Hepiniz öksürün lan. Hepiniz öksürün.
Gördün mü? Seni isteyen ne doktorlar, ne hakimler, ne mühendisler, ne haldeler. Hı?
Çok haklısın kocacığım.
Ha, şükretmesini bilmek lazım. Anladın mı? Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Şurada bir şişem var, ona da karışma.
Çok güzel şişem var kocacığım. Alo? Efendim anne. Ah çok iyiyim anne. Kocam da çok iyi. Ah canım anneciğim, ne haklıymışsın. En iyi kocayı bulmuşum meğerse ben. Aman bir içkisi varmış. O da olsun canım. Bu devirde bu kadar para kazanan koca nerede? Sağ ol anneciğim. Bay bay.
İçkin bitti Nazmiye.
Getireyim kocacığım. Nazmiyen sana kurban olsun.